Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben iPattys. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi çok güzel ve çok önemli Roblox haberlerini size göstereceğim. Gerçekten çok güzel ve efsane Roblox güncellemeleri ve haberleri var. Hazırsanız direkt başlayalım. Fakat videoya geçmeden önce size bu kadar fazla Robux kazandığımı göstereceğim. Z2U sitesiyle çok uygun fiyata istediğiniz kadar Robux alabilir. Hatta sizin olan Robux'ları hesap oluşturup tutabilirsiniz. Z2'ye sponsorluğu için teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hazırsanız direkt konuya geçeceğim. Fakat sizler de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada videonun içinde bir tane gizli kod var. O gizli kodu yorumlara yazan ilk 5 kişiye de 250 Robux atacağım. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyerek o kodu bulabilirsiniz. O zaman direkt hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak Roblox logosu bazı kullanıcılar için Google Play Store'da değişti. Yani şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Bazı kullanıcıların telefonunda Roblox'un logosu Discord'un logosuyla aynı, yani renkleri aynı tarz ve şu an ekranda zaten görüyorsunuz. Bu şekilmiş. Şu an ekranda bir tane video görüyorsunuz. Yalan değil yani. Şu an bazı kişiler Roblox'un logosu Discord'la aynı, aradaki farkı bulun yani. Şimdi hazırsanız diğer haberimize geçelim. Ve arkadaşlar Roblox RTC Sevgililer Günü'ne özel 100.000 Robux çekilişi yapmıştı. Yani arkadaşlar sevgili olan iki kişiye 100.000 Robux atacaktı. Maalesef biz kazanamadık çünkü bizim sevgilimiz yok. Size Mustafa Sarıgül'ün paylaştığı bir tane videoyu göstereyim.
Can Erzincan karsız, çocuklar da Roblox'suz olmaz. Bu havada Roblox'u açalım, çocuklar eğlensin. Roblox'u açalım, çocuklarımızın yüzü gülsün. Sayın Bakanım, ilginizi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, haberiniz olmuştur büyük ihtimal. Bayağı bir şehirde kar yağdı. Ankara, İstanbul, bir sürü şehirde şu an kar var. Tabi başkanımız Erzincan'da kar yağdığı için hemen kaçırmamış ve Roblox açılsın diye arabanın üzerine yazmış. Buradan da başkanımızı tebrik ediyoruz. Roblox 197 gündür kapalı ve şu an herhangi bir açıklama yok. Hani Roblox tarafından yapılan bir açıklama yok. Benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle video istiyorsanız, daha fazla Roblox haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Daha fazla video gelecek. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Videonun içinde gizli kodu da bulmayı unutmayın.